Bir yılda ders çalışabilmemiz için üç yüz altmış beş günümüz var. elli iki gün pazarları kaldırırsak üç yüz on üç gün kalır. Yazın havaların çalışmak için çok sıcak olduğu elli gün var. Yani geriye iki yüz altmış üç gün kalıyor. Her gece ortalama sekiz saat uyuyoruz. Bir sene için düşünürsek saatler yüz yirmi iki gün yapar. Geriye yüz kırk bir gün kalır. Kendimize her gün bir saatçik vakit ayırırsak on beş gün daha azalır. Kaldı yüz yirmi altı gün. Her gün yeme içme için iki saat vakit harcarsak otuz gün gidiyor. doksan altı günümüz kalıyor. İyi bir öğrenci dışarıya çıktığında sadece iki saat gezip tozmaya harcarsa yılda doksan iki gün eder. Geriye sadece dört günümüz kalıyor. Ee, sonuçta biz de insanız. üç günde hastalanırız. Geriye kaldı bir gün. Aa, tesadüfe bak. O da doğum günümüz. Biz ders falan çalışamayız.
De sizi.